Evet, sayın konuklar, öncelikle çiftler adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Şimdi burada Sayın Svetlana Samarına ve Sayın Ünsal Yiğiter çiftinin nikah merasimleri için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Svetlana ve Sayın Ünsal Yiğiter belediyemize yapmış oldukları müracaat ile evlenme isteklerini beyan ettiler. Yapmış olduğumuz inceleme sonucunda evlenmeye engel hallerinin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez daha onlara bizlerin, sizlerin ve sayın şahitlerimiz Sayın Nilsu Özbiler, Sayın Osman Özer ve Sayın Tanju Akkuş'un huzurunda sizlere soruyorum. Evet, Sayın Svetlana Samarina, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Ünsal Yiğiter ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Yes.
Evet. Güzel. Evet, Sayın Ünsal Yiğiter, size soruyorum. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Svetlana Samarina ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Sayın Nilsu Özbiler, Sayın Osman Özer ve Sayın Tanju Akkuş, duydunuz. Svetlana Hanım ve Ünsal Bey evet dediler. Sizler şahit misiniz?
Evet.
Şahitler var. Evet, nikah sözlü beyanlarınızı imzalı olarak alacağız. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Evet, sözlü olarak beyanda bulundunuz. Yazılı olarak da evlenme kütük defterini imzalayarak onayladınız. Evlenmede asıl olan aile birliğinin ömür boyu huzur ve mutluluk içerisinde korunmasıdır. Sürdürülebilir bir evlilikte karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de birbirinize yardımcı ve destekçi olmalısınız. Bu zamanda bu çok önemli. Yani depremden dolayı da kenetlenmeniz gerekiyor. Allah kimseye yaşatmasın. Ee, çok zor bir durum.
Evet.
Tabii ki devlette devamlılık da esas. O yüzden görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Cüzdanı gelin hanıma veriyorum.
Çok sağ olun.